Ya aşkım.
Annem.
Aşkım.
Bu neymiş ya?
Yine kokteyl getirmiş.
Yine Kıbrıs kombinini yapmış.
Yine Kıbrıs'a.
Güzelim.
Ben sürekli izleyeceğiz herhalde böyle.
Gel biz gidelim, uzaklaşalım oradan.
Hadi gidelim. Konuşalım biraz.
Ne güzel olmuşsun sen öyle.
Nereye gidelim?
Ya sen her gün beni böyle
Havuza mı geçsek?
Hadi gidelim havuza.
şımartacak mısın? Ama alışırım ben.
Bir gün değil, her gün.
Salıncak var mı?
Oh. Oh, yine dünyanın en mis kokusu.
Hı. Sen bir de benimkini düşün.
Dünyanın en mis kokusu. Oh.
Oh, bir de buradan aşkım, bir de buradan bu baldan bir.
Ya Görkem Bey, bu yakışıklılık ne ya?
İlayda. Hanımımıza böyle.
Ya bu yakışıklılık ne ya?
Ah, gel aşkım oturalım bir yere.
Aşkım.
Dün içinde not da var aşkım.
Aşkım bu nasıl güzel bir çiçek.
Dün gel aşkım.
Aşkım bu papatya mı bu ne?
Evet. Dün birazcık küçücük.
Aşkım bu mavi olana hayran kaldım.
Dün aşkım birazcık üzdüm.
Ay.
Ha?
Gel poz verelim.
Evet. At şampanyalarımızla.
Kadehimi de ver, cheers yaparken çeksinler.
Kıbrıs hatırası.
Cheers. Bir de aşkım şöyle gel.
Hı. Biz bunu hep yapamıyoruz.
Nasıl? <laughs> Ya dur nasıl?
Ya aşkım tatlım ne ya?
Getir aşkım bir kere yapalım bir kere. Ha onunla getirmen lazım. Ama çiçeğim gözükmüyor.
Çiçeği bu tarafa.
Ha buradan gözüküyor.
<laughs>
Hadi 1, 2, 3. Ben kaç yaşındayım?
18. Yeni oldum.
17.
17 buçuk. 18'den gün aldım.
Peki Görkem Bey.
Sana akülü araba alacağım.
Aşkım bak şimdi benim küçükken bir tane akülü arabam vardı. İlk benim vardı yani ve aşkım 4 kişilik. Büyük akülü araba. Ondan sonra aşkım bak şimdi kreşe gidiyorum o zaman, tamam mı? İşte 4 yaşında falan, hani annemle babam da çalıştığı için beni kreşe verdiler çok küçükken. Ondan sonra 1. sınıfa da 6 yaşında başladım ben, 98'lerle okudum. Neyse aşkım. Kreş bitti, ilkokula yazılacağım. Babam akülü arabamı kreşe vermiş, bağışlamış. Ben bu haberi aldım var ya, kahroldum.
Niye yapmış böyle bir şey?
Ben büyüdüm artık bilmem diye. Sonra başka akülü araba aldık ama küçük, o diğeri gibi değildi.
Ben sana alırım.
Ne alırsın?
Akülü araba.
Yemin et.
Alırım.
<laughs>
Akülü arabamızı alırız. Yanına bir bidılımızı koyarız. Onun yanına da benim arabamı. Çocuklarımız o akülü arabaya bindirir. Sen kullanırsın.
Aşkım Beetle'dan daha çok sevindim akülü arabaya.
O zaman akülü arabayı alayım.
<laughs>
Hı? Hemen. Hı? Hatta buraya mı getirsek akülü arabayı?
Getir burada süreriz.
Aşkım onu eve nasıl götürecek sonra ama? Direkt, direkt, direkt evine git.
Ben Rio'yu getireceğim buraya.
Aşkım hayır.
Bitmeden.
Hayır.
Getireceğim.
Hayır istemiyorum.
Yes. Ah, kapat önünü. Kapat önünü, öldürürüm seni. Kapat. Bana her şeyi yaptırıyorsun, kendin de bağrına kadar açıyorsun.
Aşkım iki tane, iki tane, iki tane.
Kapat.
Dur bir sakin ol, kapatacağım.
Kapat. Çabuk. Çabuk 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 çabuk, tansiyonum çıktı. Bayılacağım şimdi.
Böyle yapıyorlar bir de kontrolü.
Doktor bey. Tansiyonum çıktı.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Ah, nabzım 180.
Bakayım nabzınıza. <laughs>
<laughs> Suni teneffüs.
Son televizyon. Sen Allah'ım ya. Sen nasıl bir bebeksin ya?